Endişelerinde haklıymışsın. Ele verecek bir şey bulmuşlar mıdır?
Yok. Yeni yüzüme ait bütün fotoğraflar burada. Ama eskilerin hepsini almışlar. Bu hariç.
Niye eski fotoğrafları topladı ki bu adam şimdi?
Bilmiyorum Devrem. Ama çözeceğiz. Hadi bitirelim şu işi.
Ne yapıyoruz?
Geçmişimden kurtuluyoruz.
Aldık mı her şeyi?
Aldık Devrem.
Tamam, ben dışarıdayım. Etrafı kolaçan edeyim. Hazır olunca gelirsin.
Tamam Devrem.
Siz bu mektubu okurken ben çoktan aranızdan ayrılmış olacağım. Ben artık bu hayata dayanma gücümü kaybettim. Böyle yaşayamıyorum. Çok uğraştım ama imkansız. Beni unutun. Benim için üzülmeyin. İnanın ben gittiğim yerde her şeyi arkamda bırakmış olacağım. Ölüler acı çekmezler. Ben çok daha iyi bir yere gidiyorum. Bunu biliyorum. Bundan sonra bu çocuk benim değil sizindir. Ben kimseye annelik yapabilecek biri değilim. Bunu hak etmiyorum. Beni affedin. Ben bu hayatı daha fazla yaşamaya katlanamıyorum.
Devam et.
Teşekkür ederim.
Aldığımız fotoğrafları yok etmen gerek. Tabii üzülmeyeceksen. Kolay değil. Koskoca bir hayat. Annen, sevdiklerin, çocuğun, sevgilin.
Beni hiç tanımamışsın. Biz bir ortaklık yaptık. Bunu bozan taraf ben olmayacağım. Ayrıca küçük bir hatırlatma. Ben kendim dışında kimseyi sevmem.
O zaman sorun yok. Ortak.
Bunları da sen atarsın, olur mu? Ortak.